Avrupa Sokakları olarak şu an Fransa'dayız. Yanımızda bulunan
Yetiş Somuncu.
e, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Yetiş Somuncu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz e, Kayseri doğumluyum. Fransa'da ikamet ediyorum e, seksen dörtten itibaren. Ve aşağı yukarı iki senedir de e, sinema sektöründeyim. Sinema ve dizi sektöründeyim.
E, hangi e, e, projelerde yer aldınız?
E, şu an halen devam etmekte olan Hedef dizisi var. E, bir sosyal medya e, dizisi. E, onda ana karakter olarak e, Yetiş Reis karakterini oynuyorum.
E, bu e, başarı hikayesi, bu oyunculuk nasıl şekilde hani e, tohumları artık hani atıldı diyelim.
Şimdi e, bundan iki sene öncesine kadar böyle bir e, fikrimiz yoktu, açık konuşalım. Bir e, klip çekiminden sonra bir e, dizi ekibiyle tanışma e, sürecinden sonra bir tek teklif geldi bize. E, ondan sonra başladı bu maceramız.
E, şimdiki yeni projeleriniz neler var?
Şimdiki e, yeni projelerimiz e, tabii ki e, Hedef dizisi e, sosyal medyada bayağı göründüğü için Türkiye'den bayağı teklifler aldık. E, onları inceliyoruz. İstanbul'da teklif var, e, Bursa'da bir teklif var. E, ondan ziyade burada klip çekimleri var. Oraya çağrılıyoruz. Yavaş yavaş bu sektörde iler-, ilerliyoruz inşallah.
E, başarınızın devamını dileriz. E, e, ekran karşısında bizi izleyenlere e, herhangi e, bilgilendirmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şimdi e, sinema sektörü olsun, e, sanat sektörüdür. E, ve sanatla uğraşan insanlar veya gençler e, genellikle kötü işlerle uğraşmıyor. O yüzden herkesi e, bu sanat dalında e, ilerlemeye veyahut ilgilenmeye e, davet ediyorum.
Evet değerli izleyenler, e, muhabbetimiz e, bayağı koyulaştı. Değerli oyuncu arkadaşımız Yetiş Bey'le muhabbetimiz devam ederken e, es geçemeyeceğimiz bir durum var. Özellikle e, film sahnelerinde e, dayak attığınız arkadaşımız da yanımızda olduğu için onunla da bir e, muhabbetimiz olsun. Evet, sizi tanıyalım.
Ee, namı değer Nedim. İsmim Erol Selat. kırk iki yaşındayım. Yetiş'in sağ kolu patavatsız birisi.
Özellikle dayak yiyen rolde.
Genelde dayak yiyorum. Genelde. Ee, şu an için atmak nasip olmadı. Yaptığım işlerin heyecanından güzel yapmak adına Yetiş Bey'in gözüne girmek için Yetiş Reis'in yaptığım hatalar oluyor. İşte rolün verdiği güzel anıları yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Güzel anılar.
Sonuçta profesyonel değiliz.
E, ben sizi tebrik ediyorum. İnşallah yolunuz açık olur. Evet, e, konuyu toparlayacak olursak e, son olarak e, Hedeflerinizden kısaca bahsedip e, seyircilerimize veda edelim.
Son olarak hedeflerimiz e, dediğimiz gibi proje üzerindeyiz. İstanbul, Bursa, hatta Paris'te bir çekim olacak. Onun projelerini bekliyoruz.
Evet.
E, vereceğim mesaj, e, gençlerimizi gerçekten sanata e, davet ediyorum.
Evet, özellikle Avrupa, Avrupa'daki.
Özellikle Avrupa'da gençlerimizi sanata e, yönlendirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
Ki e, sanat yapan e, değişik pis işler yapmaz diye düşünüyoruz. E, sizi e, buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Evet. Yolunuz açık olsun diyorum. O zaman e, yeni projelerle inşallah ilerleyen zamanda da birlikte oluruz.
İnşallah hep beraber.
Evet.